Merhaba, bu söyleşimizde Almanya PaderBorn Üniversitesi Medya Bilimleri Fakültesi öğrencisi Enes Ateş ile beraberiz. Merhabalar.
Merhaba.
Öncelikle biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ismim Enes Ateş. A- Almanya e, Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde bulunan PaderBorn Üniversitesi'nde medya bilimleri okudum ve eğitimimin son aşamasına geldim.
Evet, e, şu an oradasınız.
Evet.
E, peki, e, yurt dışında öğrenim görüyorsunuz. E, yurt dışında öğrenci olmak e, nasıl bir şey? Ne, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani genel olarak yurt dışında öğrenci olmak, e, yani tabii hangi ülkede, hangi üniversitede, hangi bölümde okuduğuna e, bağlı bir şey.
Evet.
E, Ben hani şahsen kendi e, tecrübelerimden anlatabilirim. E, Benim için gerçekten güzel bir e, yani güzel bir tecrübe oldu. Medya alanında e, özellikle işte medya te- teorisi alanında e, Avrupa'daki e, medya akademileri, film akademileri ve üniversiteler ve yüksek okullar arasında Almanya'daki e, okulların ve üniversitelerin e, daha iyi eğitim verdiği, gelişmiş, daha gelişmiş olduğu e, istatistiklerle belirlenmiş bir şey.
Evet.
Dolayısıyla e, kendi adıma avantaj olarak görüyorum ve bunun haricinde de tabii hangi ülkede e, eğitim almış olursanız olun, hani üç dört sene bir yerde e, okula gidince, üniversiteye gidince o ülkenin dilini e, konuşmak, ana dilin gibi ya <laughs> da belki ana dilinden daha iyi konuşabilmek, o da e, tabii ki güzel bir avantaj.
Evet. Hı hı. Evet, e, yurt dışında öğrenim görmenin e, aslında hani birçok e, öğrenci için, e, yurt dışında bulunmuş birçok öğrenci için avantaj olduğundan bahsettik aslında. Hani onun dışında farklı ne tür faydalar getiriyor?
E, yani bence en önemli faktör tabii bu dil e, faktörü öncelikle.
Evet. Hı hı.
Mesela İngilizce konuşulan bir e, ülkede e, İngilizce olarak eğitim alınca e, her ne kadar hani mesela Türkiye'de de İngilizce olarak eğitim alsa da insan bir üniversitede e, okulun haricinde de sonuçta orada sadece okula gidip gelmiyorsun, yaşıyorsun.
Evet.
E, okulun haricinde de işte e, sürekli o dille e, kendini ifade etmek zorunda kaldığın için e, tabii ki bir dile çok iyi hakim olmak e, güzel bir şey. Yani bu bir ben bunu hani en büyük avantaj olarak görüyorum. Onun haricinde de tabii e, yurt dışında hani hangi e, bölüm, hangi alanda eğitim alacağını ve o alanda hani hangi ülkedeki e, üniversitenin iyi olduğuna hani e, bakmak önemli diye düşünüyorum.
Hı hı. E, Yani hani siz seçim yaparken aslında bunu ön e, hazırlığını yaptınız, araştırma yaptınız. Hani hangi ülkede hangi üniversiteye gidebilirim anlamında.
Ya benim durumum, ben hani Almanya'da ortaokul ve lise okuduğum için e, hani çok fazla düşünmedim acaba hangi ülkede, ama mesela işte e, kendimi düşünüyorum.
Evet.
Türkiye'de lise okumuş olsaydım ve daha sonra kafama koymuş olsaydım yurt dışında eğitim görmek istiyorum.
Evet. Hı hı.
Hani o zaman e, eğer Avrupa olacaksa yine mesela Almanya olurdu. Medya alanında eğitim e, görmek istiyorsam eğer.
Eğer hani üniversitede e, medya ya da medya da tabii çok geniş bir kavram.
Evet. Hı hı.
Sinema reji alanında eğitim görmek istiyorsam yine Almanya'yı tercih edeceğimi e, düşünüyorum. Yani
Evet, aslında e, hani bu seçiminde e, en iyi okullardan belki biri olduğuna yönelik bir tercih olacaktı galiba.
yani evet, mantıken insan e, tabii başka faktörler de var.
Evet, onunla ilgili. Evet, seçimi yaparken.
Mesela Almanya'da eğitim, üniversite eğitimi çok e, hani maddi olarak çok pahalı bir, bir şey değil.
Hı hı. Hı hı.
Fakat işte Amerika'da mesela sinema veya reji eğitimi almak isteyince e, çok yani çok gerçekten çok pahalı.
Evet.
E, Avrupa'nın da çeşitli mesela Londra'da işte e, akademilerde eğitim almak isteyince yine e, gerçekten maddi olarak çok e, pahalı bir süreç yani orada geçirdiğiniz iki üç sene, üç sene.
Hı hı. Evet.
Bu da tabii ki e, bir etkendir. Hani bütün bu etkenleri e, göz önünde bulundurunca acaba hani e, kendimi bütçe olarak karşılayabildiğim bu alanda en iyi eğitim alabileceğim yer neresi olur? Ve tabii ki eğitim haricinde de o ülkede hani e, şey yapılabilir mi?
Hı hı.
Hani e, eğitim haricinde de, de öğrendiğim, e, aldığım eğitimi acaba o ülkede de e, uygulamasını, pratiğini de sonuçta tabii ki yani dünyanın hiçbir yerinde üniversiteler sonuçta tamamen pratik bir eğitim veri- verilmiyor.
Uyum sağlayabilir misiniz? Tabii.
Yani daha çok tabii ki teorik bir eğitim alıyor insan.
Evet, evet. Hı hı.
E, fakat acaba gerçekten o ülkede bunun uygulamasını da bulabileceğim mi ve bu bana e, hani üniversitenin haricinde de bir fayda getirecek mi? O açıdan.
Evet. Peki e, aslında düşündüğümüzde e, siz Türkiye'den hani belki uzun bir süredir oradasınız ama ilk gittiğiniz yılları, yılları düşünürsek eğer e, sosyal anlamda da bir hani orada olmanın hani orada bulunmanın bir şeyi var, bir getirisi oldu tabii ki size.
Hı hı.
Sosyal anlamda da uyum sağlamak çok önemli.
Tabii ki.
Hani bunun için e, ne tür şeyler önemli aslında? Hani bir ülkeye farklı bir bir ülkeye ayak uydurmak anlamında neler önerebilirsiniz?
Yani yeni gittiğiniz bir e, ülkede e, oraya uyum sağlamak için.
Evet.
E, yani e, yine aslında başta dediğim gibi hangi ülkeye gittiğinde gittiğiniz de orada önemli bir e, faktör bence. E, fakat yani benim şahsen edindiğim kişisel tecrübe bence bir ülkede e, özellikle Batı toplumlarında eğer orada e, topluma gerçekten uyum sağlamak istiyorsa insan ve o ülkede çalışmak istiyorsa, o ülkede yaşamak istiyorsa, o ülkede başarılı olmak istiyorsa diyeyim, o ülkenin e, mentalitesine bir şekilde, bu benim kendi görüşüm tabii ki. Hani Hani yüzde kırkı, yüzde otuzu, yüzde ellisi, bunu her insan çünkü e, bu da farklı bir yetenektir.
Evet, evet. Hı hı.
Her insan bunu başaramaz.
Evet.
Başarabildiğiniz kadar o ülkenin mentalitesine gerçekten e, uygun olabilmek, uygun yaşayabilmek. Hani bir insanın, e, ben bunu görüyorum. Mesela Almanya'daki e, örnek olarak mesela benim alanımda, sinema alanında Almanya'daki başarılı Türklerin e, hepsi, yani hemen hemen de demek de yanlış olur, hepsinin e, içerisinde Gerçekten bir şey var.
Evet.
Bu e, Almansı bir taraf var öyle diyeyim yani.
Uyum. Evet, evet. Hı hı.
Bu e, hani mentaliteyi bir şekilde sadece uyum sağlamak değil, sadece e, entegre olmak değil, gerçekten kendini de bir nevi değiştirmek. Yani değiştirmek belki yanlış bir kavram.
On, onlar gibi olmak belki.
Evet, yani bir, belki yani değiştirmek denmez buna belki fakat e, hani içinde bilebilmek lazım.
Birebir.
Bir ülkede e, bir ülkede ben yaşıyorsam o ülkenin insanı, o ülkenin yerlisi acaba e, bir olay karşısında nasıl tepki verir, nasıl düşünür, nasıl konuşur, nasıl cevap verir, nasıl hisseder? Hani bu e, bir ülke tatile gittiğinde anlaşılabilecek bir şey değil.
Evet. Hı hı.
O ülkede yaşayınca zamanla e, edinilebilecek bir e, yetenek.
Tabii.
Eğer hani bunu başarabilirse bir insan, bu iyi bir şeydir demiyorum. Fakat bunu başarabilirse bir insan o ülkede ben başarılı olabileceğini düşünüyorum. Hangi milletten olursa olsun.
Evet. Peki e, aslında öğrenci olmanın, yani farklı bir ülkede öğrenci olmanın zorlukları var. Biraz da ondan bahsedelim mi? Ne tür zorluklar var?
E, tabii ki yani e, ben mesela ailemden e, hani ayrı bir ülkede eğitim gördüm.
Evet.
E, tabii ki bu bir dezavantajdır. İnsan e, ya kaç yaşına gelirse gelsin hani eğer tek başına yaşıyorsan hani tek başına eğitim almaya gidenler için diyorum hani ailesi mesela Türkiye'de olup da şu an Türkiye örneğini ele alırsak e, yurt dışında eğitim almaya giden birisi için e, kolay bir şey değil e, tabii ki.
Hı hı.
Yani hafta sonları evine gidip e, ailenin yanına gideme, gidemezsin tabii ki. E, onun haricinde yani tabii bu e, şey bir laftır, yani klişe <laughs> belki bir sözdür bu gurbet e, sözü fakat e, kesinlikle gerçek bir sözdür. O da fazla anlatılmayan, yaşanan bir şeydir benim e, düşüncem. Hani e, İnsan ne kadar hani uzun yıllar başka bir ülkede geçirse bile, e, orada doğup büyüse bile e, gerçekten kendisine hani eğer e, bir nevi de olsa yabancı hissediyorsa hani bu da tabii ki zor bir şey yani. E, benim mesela üniversitemde okuyan doksandan doksan beş civarında zannediyorum Türk öğrenci var ve hangisiyle konuşsam gerçekten hepsi e, yani sonradan Almanya'ya gitmiş insanlar değil, hepsi orada doğmuş büyümüş, hatta anneleri babaları orada doğmuş büyümüş insanlar ve bu e, gençlerin hepsi hemen hemen hepsi ya da şey düşünüyorsa kendilerini e, hani bir nevi e, akıllarında bu Türkiye hala varsa e, bir nevi kendilerini yabancı hissedebiliyorlarsa e, demek ki gerçekten gurbet diye de bir şey var.
Evet. Hı hı.
Yani bu e, isterse e, uzun e, yüzyıllar geçsin yine de olacak demek ki yani.
Orada, evet.
E, bu da tabii ki zor bir şey yani. Yurt dışında yaşamak kolay bir şey değil tabii.
Evet, o anlamda hani e, aileden ayrı kalmak.
Fakat tabii bu, bu benim dediklerim şeyler için geçerli. Yani gerçekten yurt dışında yaşayanlar için hani üç yıl ya da dört yıl beş yıl hani gidip üniversite eğitimi alıp geri dönenler için ya da yüksek lisans yapıp hani geri dönenler için falan e, geçerli olan bir şey değil.
Evet. Hı hı.
Hani o insan orada kendisini tabii ki belli bir amaç için gider.
Belli bir amaç için değil mi?
E, belli bir süre geçtikten sonra e, işte amacına ulaştıktan sonra geri döner tabii ki onlar için e,
Evet, aslında şimdi önemli bir şeye değindiniz e, bana göre. Yani dediniz ki uzun e, yıllarca aileleri bile orada olsa da hani uzun yıllar geçtikten sonra bile kendilerini yabancı gibi hissedebiliyorlar.
Evet.
Aslında hani o zaman e, orada farklı bir bakış açısı mı var? Yani hani e, oraya baktığınız zaman hani aslında kendilerini oraya tam olarak ait de hissedemiyorlar belki de. E, o da zaten Türk olmakla ilgili bir şey. Yani farklı bir ülkede olmakla ilgili bir şey galiba.
E, muhakkak tabii ki bir insana e, bir insan kendini yabancı hissediyorsa o ortamda yabancı hissettiriliyordur.
Yani herhalde onunla ilgisi.
Yoksa niçin?
Değil mi? Hani öyle de bir e, dezavantajı olabiliyordur farklı ülkelerde.
Tabii ki. Muhakkak.
Hani o, o da insanı belki e, biraz yalnızlığa itiyor olabilir.
Tabii ki. Muhakkak.
E, evet, şimdi bizim e, ülkemizden e, yurt dışına gidecek, e, gitmek isteyen öğrencilere e, ne gibi önerilerde bulunabilirsiniz?
Ee, Başta da dediğim gibi yani eğitim almak için gidecek öğrencilerden bahsediyoruz.
Evet, eğitim almak için. Evet, tabii.
Ee, başta da dediğim gibi e, hangi alanda eğitim alındığı bence çok önemli ve o alanda hangi ülkede e, hani eğitim alınabileceği iyi araştırılmalı bence. O çok fazla okul var, çok fazla üniversite var. Hani kesinlikle ilk amaç bence yurt dışına çıkmak olmamalı. Hani ilk amaç mesela işte Avrupa'ya ya da Amerika'ya gitmek olmamalı.
Evet. Hı hı.
İlk amaç Avrupa'daki ya da Amerika'daki hangi e, yani şu an Avrupa ve Amerika diyorum veya hani gideceğin ülkedeki hangi mesela Avrupa ülkelerdeki hangi üniversitede, hangi e, okulda e, nasıl bir eğitim alacağını e, düşünmek çok önemli.
Avrupa ülkeleri veya işte farklı. Hı hı. Aha.
E, buna göre tabii ki diğer etkenler de temin saydığım o e, mesela üniversitelerin hani e, maddi giderleri gibi hani bütün etkenler göz önünde bulundurularak en iyi e, şey seçilebilir kendilerine en iyi alternatif hangisi ise.
Aha. Evet. Peki e, yurt dışında okuduğunuz üniversiteden bahsedelim mesela. Orada yaptığınız projeler, çalışmalar, etkinlikler e, fazlasıyla artı olarak döndüğünü düşünüyor musunuz size?
Kesinlikle. Yani benim bu e, yani şöyle söyleyeyim, e, bizim mesela e, okuldaki e, bir sinema kulübümüz var mesela okulda e, Almanya'daki bütün film festivalleriyle e, ortak çalışan ve oralara işte e, her sene on iki tane kısa film, kısa metrajlı film yapılıyor ve bu e, Almanya'daki ilk önce Almanya'daki daha sonra bütün Avrupa'daki e, film festivallerindeki yarışmalara katılıyor ve e, orası için yaptığımız e, çalışmalar, bu kısa metrajlı filmler falan yani bana kesinlikle aldığım e, o dört senelik eğitimden daha fazla e, katkıda fayda sağladığını hiç e, tereddüt etmeden söyleyebilirim.
Hı hı.
Yani e, insan yani konuşursun bir şey anlatırsın hani e, saatlerce üstünde dursan da ya da işte yüzlerce <laughs> kitap okusan da bence e, bir işi e, yapmadan, uğraşmadan e, hani sahaya inmeden gerçekten bu işi tamamen anlamıyorsun.
Evet. Çok doğru.
Yani tamamen anladığını düşünüyorsun.
Kesinlikle.
Ondan sonra bakıyorsun ki e, işin gerçeği aslında çok da farklı. İşin pratiği gerçekten hani okuduğun, öğrendiğin e, teknikten hele ki bu tekniksel şeylerde, hele ki sanatsal şeylerde çok daha farklı. Dolayısıyla onların e, Yani çok faydası olacağını olduğunu söyleyebilirim.
Evet, eğitim sisteminden memnun musun?
Almanya'daki eğitim sisteminden.
Evet.
Açıkçası değilim.
Sıkıntıları var mı? Biraz da ondan bahsedelim.
Evet.
Yani e, genel bir bakış e, bakışla eğitim sistemini nasıl değerlendirebilirsin?
Evet. Ya bütün Avrupa'da bu lisans e, sisteminin işte dört seneden e, bachelor diplomaları var. dört seneden üç seneye e, şey yapılması, düşürülmesi zaten kelime manası sıkıştırılmış e, programdır işte.
Hı hı.
Cumartesileri e, mesela ders aldığım oldu işte e, çok fazla e, normalde mesela işte bu dört veya beş senelik bir eğitim alan bir öğrencinin aldığı eğitimi üç senede alınca diplomalarda fakat yine de aynı değerdeki diploma almaya çalışınca e, çok fazla mesela sınav sayısı iki katına çıkıyor. Dönem başına e, verme, verilmesi gereken sınav sayısı çok fazla.
Evet.
İnsanların çok fazla bir şey var, baskı var. Ben şahsen beş sene okumayı tercih ederdim üç sene okumak yerine. E, fakat biraz daha işte dediğim gibi pratik şeylere, projelere falan önem verebilseydim mesela. Ama e, işte dokuz değil de işte e, ya sekiz değil dört, dört sınava girseydim mesela işte. Hani benim için daha faydalı olabileceğini e, düşünüyorum hani e, şahsi görüşüm.
Evet.
Güzel tarafı da tabii ki şey, siz olumsuz taraflarını sordunuz fakat hani güzel tarafı da e, bu e, kredi sistemi, kredi e, points sistemi E C T S Türkiye'de de geçerli olan hani üniversitelerde geçiş yapınca mesela ben e, ya da işte lisansımı yurt dışında okuyup Türkiye'de diyelim yüksek lisans yapmak istiyorum.
Evet. Hı hı. Hı hı.
O zaman hani hangi dersleri aldıysam o dersleri de hangi derste kaç puan aldıysam, kaç kredi aldıysam aynı şekilde kredi sistemi e, bütün üniversitelerde, Avrupa'daki bütün üniversitelerde, Türkiye'de dahil olmak üzere bütün üniversitelerde geçerli.
Geçerli.
Bütün yani o anlamda da bu yeni sistemin belki bir artısı olarak düşünülebilir.
Evet, o anlamda da artısı var. Evet, e, eklemek istediğiniz şeyler var mı son olarak?
Yok, teşekkür ediyorum <laughs> benimle e, röportaj yaptığınız için.
<laughs> Biz teşekkür ederiz. Renk kattınız. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Evet, söyleşimizin sonuna geldik. Sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.